Evet Erkam, Belgin Hanım, Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Erkam, çocuğunu görmedin ama hala senin çocuğun olmadığı düşüncesine sahipsin ve çocuğa karşı da hiçbir şey hissetmiyorsun.
Evet, aynen öyle ablacığım.
Peki sadece DNA için mi yani bu işin peşini kovalıyorsun? Ya çocuk seninse ne olacak?
Çocuk benimse başım üstüne abla, ben o çocuğu onların eline bırakmam bile.
Zaten bir şey söyleyeceğim.
Ya onu onun elinden almak için ben elimden gelen her şeyi yaparım.
Yani nafakasını dahi ödüyor benim oğlum düzenli olarak.
Zaten nafakasını dahi ben eksiksiz ödüyorum. Şüphe olduğum halde benim bir toplu bir birikmiş nafaka oldu. Doğumundan mahkeme gününe kadar hemen hemen 5-6 aylık bir birikmiş nafakası oldu. Ben o nafakayı bile peşin yatırdım avukatına.
Yani
Ben hala benim o içimde şüphe olduğu halde bile ben o çocuğun nafakasını yatırıyorum.
siz boşandınız ya, mahkemeye gittiniz.
Evet.
O duruşmaya geldi mi eşinde?
Evet geldi.
Ama bebek yoktu kucağında.
Yoktu.
Yoktu.
Bebeği getirmedi yani, orada bari bir göstereyim demedi.
Aynen öyle ablacığım. Evet. Şimdi şöyle anlatayım onu da ablacığım.
Hı.
Biz mahkeme gününe kadar çekişmeli boşanıyorduk. Yani anlaşamadığımız için birbirimizi çekişmeli, birbirimizi suçlayarak, yani suçlanarak. Mahkeme gününde geldi. Kayınbabam gırtlak kanseri benim. Kendisi rica etti.
Allah şifa versin.
Bana dedi ki bu işi uzatmayalım. Hatta Ümit de geldi kayına. Kaynım geldi. Uzatmayalım. Hani bir an önce bitsin, anlaşmalı bir şekilde boşanalım dedi. Ben babamgille istişare yaptım. Kendi aramızda bir. Yani babam da dedi ki oğlum dedi boşanalım, boşanalım dedi. Yani anlaşarak boşanalım dedi. Kurtulalım dedi yani. Yani pisliği bize bulaşmasın dedi. Aynı şekilde aynı düşünceyi ben de onayladım. Biz boşandık. Aradan bir ay geçti geçmedi. Sosyal medyası herkese görünür bir açıklığı vardı. Orada ultrason resmi çıktı. Ben dedim ki düşündüm ya Allah Allah abi çocuk doğdu. Benleyken beraber o çocuğu doğurdu. Aradan bir sene geçmeden bu nasıl hamile kalıyor? Hemen şüphe ettim. Ondan sonra benim kafaya dank etti.
Yani senden boşanmak için geldiğinde duruşmaya hamileymiş.
Aynen öyle ablacığım.
Bundan bu sonuç çıkıyor.
Duruşmaya hamile geldi.
Evet. Şimdi senin olduğunu düşündüğün ya da olmadığını düşündüğün çocukla senin üzerine sonradan yazılan işte çocuk dünyaya getirmiş ya, kaç ay var aralarında yani mesela?
Ya, hemen hemen ablacığım 6 ya da 9 ay. Tam bilmiyorum.
Hı.
Ha şimdi E-Devlet'ten gözüküyor ama orada hani aklımda kalmadı ablacığım.
Anladım. Yani 5 aylık hamileyken gitti. 4 ay sonra bir bebek dünyaya getirdi senin bebeğini. Sonra aradan bir zaman geçti. Siz boşanmak için mahkemeye gittiğinizde meğerse hamileymiş.
Başka birinden hamile olarak geldi.
Başka birisinden hamileymiş ve bunu da sosyal medyada ultrason fotoğrafından sen gördün.
Evet. Aynen.
Zaten de o çocuğu dünyaya getirdi ve senin üzerine yazdırdı.
Evet.
Peki bu iki ayrı eski sevgiliden bahsettin dün. Onları anlatacağım dedin.
Evet, onları da anlatayım ablacığım. Boşanmadan önce zaten telefonu almıştım demiştim, dün de söylemiştim size. Ben yazışmaları gördüm.
Sonra beni arıyordu iş yerindeyken. İşte bana diyor ki işte telefonum donuyor, telefonum kasıyor. İşte kullanamıyorum, arama kaydını siliyorum, arama geçmişini, mesaj geçmişini siliyorum gibisinden. Beni arayarak bana bunu ben silme, yapma dediğim halde bunları siliyordu. Bunları ister istemez şüphelendim yani bu şekilde olunca. Kullandığı telefon da, kullandığı hat da benim. Kendi telefonum, hattı da benim kendi adıma.
Dökümünü görebiliyorsun.
Dökümünü görebiliyorum, evet.
Öyle.
Ben telefon dökümü aldım. Aradım gerekli yerleri. Şimdi konuştuğu numaralara baktım. Tamam ablasıyla da görüşmüş, annesiyle de görüşmüş ama yabancı bir numara da var orada. Ben bunu ilk önce beraber bir arkadaşım vardı yanımda. Dedim ver dedim senin telefondan şu numarayı bir arayayım kimmiş. Aradım. <clears throat> Erkek çıktı. İşte laf almak için havadan sudan dedim ben dedim şu kişiyi arıyordum. Dedim yok dedi ben o değilim ben dedi Ziya'yım dedi. Tamam kardeş dedim kapattım telefonu. Bu şekilde 3 gün takip ettim. Mesajlarını da takip ettim. Zaten evdeyken bir de ablacığım benim biraz kulağım ağır duyuyor. İşitme kaybım var. Şimdi ister istemez telefon sessiz de oluyordu bunun. Dedim, titreşimi duymuyor. Ben bir lavaboya gideyim diyordu. Ben bir şuna gideyim, ben buna gideyim. Dolanıyordu. O sırada da zaten mesajlaşıyor.
Sen bunların eski sevgili olduğunu nasıl anladın?
Ben bunun eski sevgili nasıl olduğunu anladım. Ben 3 gün boyunca bu mesajlaşmaları aynı evin içinde takip ettim. En ufak bir kelime dahi söylemedim. Yine aynı normal bir evlilik hayatım. Yani gitmeden 3 gün önce öyle söyleyeyim. Normal evlilik hayatımmış gibi devam ettim. 3 günün sonunda bu benim onun konuşmalarını gördüğümü anladı. Bir de benim konuşmalarımdan anladı. İster istemez artık sindiremedim içime. Sonra bu evi zaten kendi kapıyı kilitledi gitti. Annem çağırmış hatta akşama gel de beraber yemek yapalım.
Ya bir şey söyleyeceğim. O gün akşam hiçbir şey yoktu.
Buyurun.
Kayınbabasının doğum günü vardı 25 Nisan. Oğlum hediyesini falan almış. Doğum günü kutlamaya gittiler oraya. Ondan sonra işte oradan evlerinden gelirken de bizim evlerimiz yakın, hani aynı mahallede oturuyoruz. Karşı karşıya diyelim yani arka caddede öyle. Biz geldik anne dedi. Beraber bize geldiler. Bazı hani evinde de var ama eksikler oldu muydu benden alıp gidiyorlardı hani bir şey. Geldiler neyse ihtiyaçlarını aldılar. Kendi evlerine geçtiler. Hiçbir ama öyle güzel geldiler ki hani insan çocuğunun mutluluğunu gördü mü daha mutlu oluyor. İyi oğlum dedim. Neyse evlerine gittiler. Sabahleyin oğlum işe gidiyor. Sonra ben kahvaltıya bana geliyordu hani. Bekledim 12 oldu hani bekledim gelmedi. 1 oldu sonra aradım. Selin gelmiyor mu kızım hani kahvaltıya bekliyorum seni dedim. Tamam anne geliyorum dedi. Bir programım var dedi. Sizin programınız varmıştı Star TV'de onu izliyorum dedi. Hani sürekli izlediği bir programda. Tamam kızım dedim. Bekliyorum. O gün de bu börek istemişti. Anne dedi börek yapın. Tamam Selin'le beraber. O da hani ben öğreneyim diye birlikte yapalım anne dedi bana. Tamam dedim gel yapalım. Sonra biz de hani onun bahçede maydanoz var. Maydanoz da al gel beraber yapalım. Gene bekledim. 2.30'a kadar bekledim gelmedi. Tekrar aradım.
Telefonla arıyorum, cevap vermiyor. Sonra eve gittim, zile bastım, kapıya vurdum. Arada bir bu bayılma, bilmiyorum ne derece doğru. Bir bayılıyordu, bir alıyoruz götürüyoruz hastaneye. Hiçbir şey çıkmıyordu. Geri getiriyoruz. Hani psikolojik diyordum ben de hani belki. Yani daha bir küçük yani.
Olabilir, evet. Olabilir.
Ondan sonra geldim, acaba dedim hani bayılır, bir şey olur, düşer. Alt katta olduğu için hani öbür bahçeye geçtim, böyle perdeden baktım içeriye. Hiçbir şey göremedim. Sonra bunu aradım. Selin hani bir yere mi gidecekti oğlum dedim. O da yok anne dedi, bir yere dedi gitmeyecekti, sana gelecekti dedi. Tamam dedim. Tekrar işte kapat dedi, ben arayayım. Kapattı, bu arada bunun telefonlarını açmamış. Ben sonra tekrar geri eve gittim. Ben o arada evime geldim. Geri tekrar hani bir daha bakayım dedim. Olur ya. Tekrar geldim. Gene açmadı kapıyı. Sonra Erkan dedi ki anne hiç arama dedi. Bana mesaj atmış dedi. Selin dedi. Ben dedi izin alabilirsem geliyorum dedi. Buna
Yani terk ettiğini bile mesajla mı yazdı?
evet,
Aynen.
Eve not bırakmış.
aynı. Bir de onu
Yatağın üzerine
Ben dedi
biz notu sonradan buldum ben.
not da bırakmış yani.
Notu sonradan buldunuz. Peki bir şey soracağım Belgin Hanım.
Sonradan buldum.
5 aylık hamileydi ya. Hani o süreçleri kadın olarak bizler de yaşadık. Bebeği olacağı için heyecanlı mıydı? Bebeğine alışveriş yapıyor muydu? Artık hani 5 aylık olmuş. Tulumdur, zıbındır, bir şeydir. Böyle bir heyecanı var mıydı?
Hiçbir şey yoktu. Benim daha hala hazırladıklarım duruyor. Ben çocuğuma veremedim bile. Yani aldım, battaniye ördüm. Hani duyduğum anda anladınız mı?
O anne olarak böyle bir heyecan yaşamıyor
Hani yoktu.
yok.
muydu?
Ben onda görmedim
Ya da...
Ben buna bir şey daha eklemek istiyorum.
öyle bir şey.
söyle.
Gitmeden önce miydi? Yalan olmasın. Şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz sosyal medyada bazı şeyler, özellikler var. Ben kendim arama motoruna bir yazı yazdım. Tam böyle yazı yazarken aynı arama motoru, aynı hesabı kullanıyorduk. Sosyal hesabımız demeyeyim de hani isim vermek istemiyorum. Diğer akıllı uygulamaların şeyi var. Burada ben o şey arama tuşuna bastığım zaman orada şey düşünüyor yazıda gördüm. Arandığını gördüm daha doğrusu.
Bu da yani çok şey.
Askılıkla bebek nasıl düşürülür?
O.
Ben bu yazının kendim gördüm yani.
Bebek düşürme şeylerini
Bunu da gördüm.
Ha bu
Bu arama çünkü ben bunu ben niye arayayım ben bunu? Ben kendim hamile değilim. Kendim aramadım da zaten.
evde başka biri de kullanmıyor onu.
Başka biri de kullanmıyor. Ben kullanıyorum, o kullanıyor.
Yani bu yönteme başvurmak istemiş. Tabii çok da tehlikeli, ölümcül.
Ha, evet yani o yüzden ölen çok kişi vardır.
Tabii.
Aman sakın.
Ölümcül bir yöntem de ama yani mental olarak anlamaya çalıştığımızda böyle bir şey de hani gitmeyi aklına koyup bebek
Ölümcüldür.
koyduğu için.
de istememeye başlamış olabilir.
Evet.
Peki Murat Bey, sizin gelininizle aranız nasıldı? Gelininizle kavga, hakaret türü bir karşı karşıya gelmişliğiniz oldu mu hiç?
Evet. Şöyle söyleyeyim. Gelinimi ilk zamanlar çok sevdim. Böyle her istediğini yaptım. Artı yani ailem de çok kabullendi. Abilerim, kardeşlerim, babam hepsi kabullendiler.
Kızım bunu yanlış yapıyorsunuz. Bunun sonu benim çocuğumun başı.
Bu bir hurafe.
Evet.
Yani benim çocuğumun dedim başına bir şey gelirse ben bunun için dünyayı yakarım.
Ters bize.
Ki o yüzden gelmezdi o.
Şurayı eklemek istiyorum.
Emin olun o yüzden gelmez.
Serap ablacığım.
Onun için hurafe diyorum.
Yani.
Şurayı eklemek istiyorum. Olay çıktı dedi de. O ana kadar ben evdeki muskayı... Evet. Abisinin evinde çıkıyor muska. Bu bana da söyledi. Kendisi Selin. Abime muska yaptı annem diye.
Ben bir şey rica edebilir miyim? Bu muska olayını kapatsak.
Tabii ki.
Çünkü o kadar lüzumsuz, o kadar faydasız, tam tersine hurafe olduğu için zararlı, kafa karıştıran insanların bir tür dolandırıcılıkla para kazandıkları
Ha şimdi hani
Aynen öyle.
bir şey. Yani bunu bence bu
Katılıyorum. Yani.
aynen öyle tabii.
Biz de böyle
konuyu bence kapatalım.
Tam karşılığı dini inançların istismar edilmesi suretiyle
İstismar edilmesi.
Evet.
dolandırıcılık suçudur.
Bravo.
Evet.
Bugün de bir meslektaşımız böyle bir hurafecinin duruşmasında müşteki sıfatıyla bulunuyor.
İşte onun için bence bunu kapatalım.
Bu bir suç.
Evet.
Tamam. Hani babamın kızma olayı, hani babamın ona
Asıl çünkü tamam
O ondan dolayı tartışma.
tepki değişmesi olayı sebebi o yani.
diyebilirsiniz ki kızım sen bu hala böyle şeylere mi inanıyorsun? Saçma sapan şeyler bunlar. Ama onun ötesinde kayınpeder gelin arasında yaşanmış kavga, hatta fiziksel şiddet yaşandı mı?
Kesinlikle. Daha önce gittiğinde hayır.
Kavga, küfür, kıyamet işte öyle.
Şöyle söyleyeyim. Daha önce evi terk edip gitti ya. İlk gittiğinde karakola gidiyor, şikayetçi oluyor bizden. Karakola gittik.
Üçünüzden.
İkimizden.
Oğlum da şeyde,
Kayınpederinden.
Evet, gittik ve oradaki ifadesinde kayınbabam bir şey mi dedi?
kaymet.
Yok dedi. Kocan bir şey mi dedi? Yok dedi. Niye geldin o zaman kızım dedi.
Dövdüler mi? Hani kovdular mı?
Daha sonra beni dövdüler diye ifade veriyor. Ben dedim ki ne? Dövdümse öyle bir şey varsa darp raporu alsın. Ben cezama razıyım dedim. Ben cezaya razıyım. Yapmadığım bir şey için bunu söyleyebildi. Ve daha sonra dilekçe falan da vermişlerdi. Boşanma dilekçesi. Tekrar birleşince gitti dilekçesini geri aldı.
Tekrar birleştiklerinde onlar karı koca küstüler, yeniden bir
Bir ay sonra.
Evet.
araya geldiler. Murat Bey, siz kayınpeder olarak, siz Belgin Hanım kayınvalide olarak bir tavır koydunuz mu? Kötü davrandınız mı?
Kötü
Tekrar gelmesini istemiyordunuz ama oğlunuzun hatırına kabul ettiniz.
Evet. Aha, ben de istemedim.
Şöyle
Bir dakika, ben de gelmesini hiç istemedim.
Belgin Hanım, sizden başlayayım.
Çünkü hareketleri, huylarından dolayı ben artık soğumuştum ondan. Gelmesini oğluma da dedim ama oğlum dedi ki anne benim hani hamile. Herkes ikinci bir şans hak eder. Tamam oğlum dedim. Sen hani arkandayız biz. Ne, getir karını.
Görüşmeye devam ettiniz mi yoksa görüşmediniz mi?
Bir hafta ya da 10 gün diyeyim. Ama dedim hani ilk etapta benim evime getirme.
Onu da ben kendim götürmedim.
Kendi evini hani görmeyeyim. Bir hafta 10 gün benim evime gelmesin. Görmek istemiyorum dedim. Hani bunu da söyledim. Tamam dedi. Sonra bir hafta veyahut da 10 gün oldu. Benim küçük kızım var. Onunla çok iyi anlaşıyorlardı. O bize geldi. Erkan geliyordu gidiyordu ama o gelmiyordu bize. Ama biliyordum hani gelmek istediğinde tahmin ediyordum. Hani çünkü alışkındı bana gelip gitmeye. Kızım Babasına ben eşim değil. Ben çok büyük, hani karar, kesin bir tavır görmüş.
Tepki göz.
Çünkü hani herkesin bir çizgisi vardır kırmızı. Benim kırmızı çizgim de oğlum. Hani tabii ki herkesin evladı kıymetlidir. Erkam'a yapılan haksızlıktan dolayı o şekilde davrandım. Ben bir müddet görmek istemiyorum dedim bunu.
Sonra geldiğinde nasıl davrandınız?
Ona söyledim. Geldi. Hani affedersin işte benim evim bahçeli bir ev. Böyle mangal falan çocuklar falan geldiği için torunlar yapalım dedim. Benim kız hani gizli gizli babasıyla konuşmaya başlamış. Benim tavırlı olduğum için bana söylemiyor. Babası da bana geldi dedi ki böyle böyle Nagihan diyor dedi artık hani uzatma sen de dedi bana.
Yani
Tamam canla başla dedim. Çünkü ben oğlum kabullenmiş.
o bizim çocuğumuz yani bize önderlik
Ve siz
Geldi.
yapıyorsa
kabullendiniz ve o
Evet.
biz
gelişinde de herhangi bir kötü muamele yapmadınız ona.
Hiçbir şey.
kesinlikle, kesinlikle.
Geldi. Ben bulaşık yıkıyordum. Mutfaktaydım. Geldi böyle arkamdan sarıldı. Hani nasıl böyle anneciğim anneciğim babacığım babacığım. Hani bu şey. Biz de hani onu küçük hani bizim bir tabirimiz kekliğimiz diye seviyorduk. Öyle diyelim yani. Çok gerçekten de gülüm ismini söylemezdik ki gülüm diye konuşurduk yani. Hani tamam onun da kendine göre şey vardır. Biz bu şekilde yaşadıklarımızı söylüyoruz.
Ama barıştınız ve zaten bir hafta sonra da geri gitti.
Barıştık, sarıldı, öptü.
Yani
Aynen özür diledi.
Ya hemen hemen öyle oldu.
Yani
Hemen de geri gitti zaten.
Bir ay sonra.
aynen öyle oldu yani.
özür de diledi. Anneciğim bir daha yapmayacağım, özür dilerim. Hani çocuk gibiydi. Tamam kızım bir daha hani olmasın. Çünkü sen artık sen de anne olacaksın. Hani daha dikkat et hareketlerine, evine yuvana sahip çık. Her böyle hani bir şeyde böyle küsüp gidilmesi falan.
Çekip gitme.
Aynen böyle dedim yani. Ondan sonra da gene geldi gitti yani.
Bir anne veya bir baba olaraktan bu çocuğuma ben bir yuva kurmuşum. Bir düzen ayarlamışım. Bu düzeni, bu yuvayı yıkmayı ben ister miydim sizce? Hiçbir anne baba ister mi?
İstemezsiniz. Her şey yolundaysa istemezsiniz ama bazen siz değil de oğlunuz karar verir buna.
Yani biz yani şimdi
Yıkılması gerektiği halde o der ki ben yürütmek istiyorum diyebilir.
tamam biz çocuğumuzun kararına saygı duyduk biz.
Evet biz o kararına da saygı duyduk zaten.
İlk gittiğinde hiç istemedik ama evet.
Tek oğlunuz mu?
Evet.
Tekrar getirin baba dedi. Tamam oğlum getir dedik. Ama o buradaki olay şu. Bizim o gelinden tek soğumamızın tek sebebi bizim evimizdeki olanı gidiyor annesine babasına anlatıyor. Annesine babasındaki yaşadıklarını getiriyor bize. Kızım anlatma dedik biz.
Çok küçük. Yaşı 19.
Evet.
Yani bu ona büyük bir şey yarattı. Heyecan yaratmaya başladı. Evimizin içerisinde ben şunları da söyledim. Ailesine de dedim. Benim çocuğum evlendikten sonra senin kızın benim evime geldiği andan itibaren bunların evinin içine hiç kimse karışamaz.
Peki ben bir soruyla şimdilik virgül koyacağım. Siz eski gelininizle, sen eski karınla yüzleşmeye hazır mısınız?
Hazırım ben.
Hazırsınız.
Evet.
Peki Murat Bey, Belgin Hanım, siz o çocuğun torununuz olduğunu düşünüyor musunuz, düşünmüyor musunuz?
Yani Biz aralarında
Şüpheniz var mı yok mu? Uzatmadan evet ya da hayır.
Ben düşünmüyorum. Benim oğlumun çocuğu olduğunu zannediyorum. Ben öyle düşünüyorum.
Siz torununuz olduğunu
yani
Evet, ben çok da hani eşime de dedim.
zannediyorsunuz.
Ben gerçekten hani sosyal medyada biz hiçbir resim mesim görmedik. Bize atılmadı resim. Sadece oğlum sosyal medyadaki resimlerini gösterdi. Ben o resimleri bile durum yapıyorum, paylaşıyorum, ağlıyorum.
Peki Belgin Hanım, siz torununuz olduğunu düşünüyorsunuz.
Yani.
Siz evet mi hayır mı diyorsunuz Murat Bey?
Ben şöyle söyleyeyim.
Şüpheniz var mı?
Benim düşüncem oğlum bu şekilde şüphe duyduğu için ben de artık yani oğlum yani.
Şüphe duyuyorsunuz. Zaten Erkam da diyor hiçbir şey de hissetmiyorum, çocuğum olmadığını düşünüyorum diyor. Bunun cevabını bir iki gün içinde alacağız inşallah.
İnşallah.
Yüzleşmeye de hazırsanız o zaman da bir yüzleşme yaşanacak.